Aha, burada benim gibi giyinmiş biri daha var. Bu da sanırsam güvenlik. Oh tamam, en azından yalnız değilim. İn uçaktan, in in in. Oh, Bonnie'den kurtulduk ya. O ne lan? Aa! Korku filmlerindeki gibi her yaklaştığında koşuyor ya bir anda üstüne. Gerçi zaten Freddy korku karakteri. Aa, kaç kaç kaç. Hayır. Freddy gelme gelme. Bir dakika lan, ben bunu geçen bölüm suyla... Gel lan buraya. Oo, bu sinirlendi. Emir görmüyor musun oğlum gözleri? Ana korku ana geliyor. Korku filmlerindeki gibi yaklaşıyorum bir anda üstüne koş. Bozul lan. Bozul. Dök suyu, dök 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 dök. Lan kaçıyor. Gel lan buraya. Gel bir. Bu nereye gitti lan? Suya falan mı atladı? Nerede bu? Al be. Al. Amına. Vurdum kafasına. Oğlum bayıl lan. Oğlum bu Freddy nereye gitti?
Buradan mı gitti acaba? Aha burada. Evet Freddy'cik, ayarlarını azıcık oynam. Oğlum bu ne lan? Kanlı Ay efsanesi gibi. Kanlı Ay'a mı baktın, ne oldu? Bak şimdi. Hoppa. Senin bayılmana gerekiyor. Bayıl. Ee, sen bir dakika lan, benim geçen bölüm öldürdüğüm Bonnie sahte mi? Tamam, önceki sahte olabilir. Bu sefer gerçek öldüreceğim seni. Al bunu. Ugh. Oğlum buna hiçbir şey işlemiyor. Kaçsak mı? Geber lan. Oh sonunda. Sonunda. Ha? Ne oluyor? Gel bakalım buraya Bonnie'cik, ayarlarınla oynayacağız azıcık. Aha, bunu banka kasasında tutabiliriz. Çıkma. Vallahi kafana indiririm İngiliz anahtarını. Bak ayarlarınla oynarım İngiliz anahtarıyla. Bir dakika. Al kafana. Yok abi, bu adama bir şey işlemiyor. Lan abi banka kasası kapansın da içeri kilitlensin bari. Kurtaracağız. Aman. Yani. Emirhan çabuk çık. İçeri kilitlen. Ananı avradını. Sen kimsin lan? Bayıldım beyler şunları. Gerçi bunlar da hırsız ya. Kasayı patlatan demek ki bunlar. Kal orada. Dur getirme. Dur getirme. E- Emirhan gel bak, içeride kalacaksın. Lan. Lan kaçma.
Gel lan buraya. Çabuk gel. Aa, kapı kapanacak. Gir içeri. Ya arkadaş. Sen Bonnie'sin, sen tavşan değil misin oğlum? Bir tavşan, gerçi bir tavşan ee, zıplayıp durur olduğu yerde. Oh. Tahta koydum. Bu onu bir süre idare eder. Evet. Dur şu elektrik şokunu da çıkartayım. Ne olur ne olmaz kaçar şimdi. Aha. Yes. Kilitledik. İşte bu kadar. Bir hırsız gelip daha kasayı patlatmazsa kurtulduk. Neyse tahta önemli değil. Evet kilitledik. Az önceki gelen hırsızlar demek ki kasayı patlatmış. Evet yelek al yelek. Yelek var mı? Bana göre yelek yok. Hayır hırsızlar. Oh be kurtulduk sonunda. Ne oluyor lan? Freddy. Göklerde kartal gibiydi. Hayır. Lan sen nasıl çıktın? Işınlanabiliyor musun sen? Arkana bak. Arkana Emirhan. Kör mü oldun? Arkana bak. Aa, kaç Emirhan. Oğlum kart kimde? Kart. Kart kimse de yok. Vallahi Emirhan kusura bakma ben kaçtım direkt. Aa, sniper buldum. Sniper buldum. Allah'tan robot da bozu. Gerçi bu robot mermi işler mi bilmiyorum da. Kardeşim ölümsüz değilsin sonuçta. Kapatma düğmesi. Bas. Kapatma düğmesi bas. Kapan.
E Freddy'cim sen burada sıkışacaksın, gel. Kabul et lan. Kabul et. Kapatma düğmesi. Bastım. Freddy kapan. Evet doğru, bunun Security Breach oyununda pili vardı. Pilin vardı senin. Pili bitti Freddy. Pili bitti. Ver bana şu Freddy'yi. Kabul et kardeşim. Artık öldün. Ne? Bu nasıl olabilir? İnsanmış. Emir neye bakıyorsun? İnsanmış lan. Emir alo. Emir ağzını açma, sinek kaçar. Lan Emir. Bak bir. Emir A F K galiba, neyse. İnsanmış. Freddy. Freddy insanmış. Heh, tamam. Bir kapak fotosu güzel oldu. Allah. Ee, şimdi bu bize ee, Çin işkencesi çektirdi. Şimdi bunu hastaneye mi götürsek? Neyse. Biz Freddy gibi kötü olmayalım. Oğlum biz buna kaç kere ateş ettik? Nasıl etkilenmedi lan?
Koş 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 koş. Merak ettim ben bunu. Dur bir dakika. Polise. Hmm, doğru. Aslında bizler de birer güvenlik, bir polis sayılırız. Polisleri de katletmiş. O yüzden polis yok merkezde. Ne yapacağız? Tamam, polisler yerine biz olacağız. Nerede lan o oda? Sorgu. Neden yaptın lan? Herkes öldü. Dur bir dakika. Güvenlikleri öldürdün. Sinemada. Güvenlikleri öldürdün lan sinemada. Dört tane. Umurumda değil. Sen katilsin. Sıkma dur. Lan bir de gülüyor. Bir dakika lan. Ha? Bir dakika lan, o Springtrap değil mi? Nerede lan o? Neyse, evet arkadaşlar, devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde Freddy'yi öldüreceğiz. Hoşçakalın.